Dört çocuk annesiyim. Aşçı çıraklığı, aşçı yardımcılığı, aşçılık, ustalık belgelerini aldım. Arıcılık kursuna katıldım. Hacamat ve sülük yapıyorum. Eğitimini aldım Ankara'da. 5 senedir bu işle meşgulüm. 4 kız annesiyim. Ayrıca onların servis şoförlüğünü de yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar kadınız, bayanız ve başaramayacağımız şey yok. İnanın buna. Tabii buna yürekten inanmanız gerekiyor. Çünkü etrafınızda sizi yapamazsınız adına o kadar şey yapacak insanlar çok ki. Yaptığım mesleğe olsun, işe olsun hiçbirisine güvenmediler ama ben azmettim. Arıcılık kursuna da katıldım, bilgisayar kursuna da katıldım, çocuk gelişim kursuna da katıldım. <laughs> Aslında <laughs> heyecanlıyım, buraya çıktım. Çünkü bu kürsü çok farklı arkadaşlar.
Bir de o arada 4 tane de çocuk yaptı.
Evet, aynen.
<laughs> Maşallah.
Şimdi gidip onları koşu evden aldım geldim. Jet hızıyla hemen tekrar giyindim çünkü biraz sabah çıkarken modum düşüktü. <laughs> O yüzden kürsüye çıkacağım dedim. <laughs> Ondan sonra da giyindim geldim. Bu oryantasyon kursuna katılmamın sebebi aşçılık kursunda öğreticilik düşünüyorum. Ayrıca de hacamat ve sülük belgesi vermeye yetkim var. O yüzden de dedim hani ben bir oryantasyon alayım da zaten açık öğretim okuyorum. Kendimi geliştirmek adına, çocuklarıma daha çok faydalı olmak adına. Arkadaşlar çocuklarımıza çalışın ya da kitap okuyun demektense kendimiz kitap okuyarak, kendimizi geliştirerek çok güzel örnekler olabiliriz.
Sen şuraya geç, ben geliyorum. Kusura bakmayın, kitaba giriyoruz arada dersi falan.
Her birimiz birer aile yöneticisiyiz. Yani kim ne derse desin, yeri geliyor hani olumsuz şeyler hani alıyoruz, yani olumsuz tepkiler de alıyoruz. Ama vazgeçmememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yaşıyoruz, hayat bir süreç ve başımıza neyin gelebileceği o kadar belirsiz ki biz bir ummandayız ve bir su damlasıyız. Yani zihnimiz öğrenmeye o kadar çok açık ki yani disiplinli çalışırsak 4 tane çocuğa da yetişiriz. Benim ekstra tavuklarım var, kazlarım var, kedilerim var. <laughs> Hepsi benim çocuklarım.
Nerede yaşıyordunuz?
Şehit'te yaşıyorum hocam. Çorum'dan gelin geldim. Hani şu anki bulunduğum konum gerçekten benim de hayal edebileceğim bir konum değildi. İki kez büyük kaza atlattım. Çok şükür ki burnum dahi kanamadı ama arabalar pert maalesef. <laughs> Bu yüzden ehliyetim de yine eşimden habersiz aldım. Hani bayanlar diyoruz ya, bazen aslında kendi bahanelerimiz var hayatta. Hani yapamayız, edemeyiz, işimiz var ya da eşim izin vermiyor ya da işte çocuğum var, kaynanam var, şudur budur. Hepsi bir vesaire. Yani istersek bir bayan olarak gerçekten yapamayacağımız şey yok. Bu gücü hissedebilirsiniz içinizde. Yürekten isterseniz, çok şükür ki çocuklarım da hani beni üzmüyorlar. Gerçekten hani çalıştığım şeye de saygı duyuyorlar. Bazen 5 dakika geç kalıyorum, kızım diyorum hani buradan ayrılmayın ama ben geleceğim. İki elim kanda da olsa geleceğim. Ankara'ya kendim tek başıma hacamat ve sülük için eğitim almaya gittim ki eşimle büyük kavgalar ederek. Yani hiçbir erkek size çıkın da kendinizi geliştirin, yolunuzu çizin, bir şeyler başarın demez arkadaşlar. Bana göre bu babamız da olsa bazen kendi doğrularımızı bilmemiz gerekiyor. Bu bizim hayatımız. Bir kez geleceğiz dünyaya.
Ve bunu yani siz karar verebilirsiniz. Mutlu olmak ya da başkasının kölesi olmak. Bu kadar söyleyeceğim.
Güzelim, güzel. İnşallah şifası sendedir.
Arkadaşlar oryantasyon kurs belgemi aldım.
Nefes. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber.
Oradan da hacamat randevum vardı. Bu minik kuşun hacamatını yapıyoruz.
Mau gördün mü? Pıhtılaşan kan.
Şifa olsun inşallah. Gerçekten annesinin içtiği ilaçlar gördüğünüz gibi pıhtıyı.
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Tamam, tamam bir tanem. Tamam bir tanem.
Arkadaşlar bebeğimiz 7 günlük.
Dur.
Gerçekten Peygamber Efendimizin de hadisi şerifi var.
Burada bu kadar çıktıysa bir şey kalmaz.
Hani 7 günlük bebeğe hacamat yapıldığı
Pıhtı mıhtı kalmaz. Oo.
Gerçek pıhtı da varmış değil mi?
takdirde ömür boyu göz rahatsızlığı görmeyeceğine dair şeyleri var.
Baksana senin böyle çocuk da bu Kaç kere daha
Oraya
Araştırabilirsiniz bunu da.
Yok, çok sürüldü.
kanamadı bir tane.
Normal zaten krem olmuş.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Haydi.
Biraz da terapi arkadaşlar. Ben bahçemde civcivlerimi seyrederken o kadar huzur doluyor ki içim. Bunu sizlerle de paylaşayım dedim. Videolarımın içinde kalmış. Kış günü. Yavrularım şimdi kocaman oldu ama bahçemin güzelliği, bu bebeklerin güzelliği. Annesini de ben yetiştirmiştim. Hatta annesi bacağı sakattı. Onu ben sağlığına kavuşturdum diyebilirim sara sara. O da ayrıyeten bana gurur veriyor. Hatta yürümesinde bir değişiklik var arkadaşlar. Net çektiğim zaman bakın armutlarımı görüyor musunuz? Arkadaşlar burada bahçemdeki cevizi indirmiştim. Onu çekmişim ve atmayı unutmuşum. Güzün bahçemdeki ceviz 7-8 tane ceviz verdi. Ceviz ağacım fidandı. O yüzden öyle bir mutlulukla toplamıştım ki bunu silmeye kıyamadım. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Gerçekten insanın kendi yetiştirdiği meyve gibisi yok. Gel, ceviz mi yiyeceksiniz?
Aa, içi boş mu? Varmış. Bu seneki ceviz hasatımız da bitti arkadaşlar.